Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere InShot programında nasıl davetiye hazırlanır, InShot programının alternatifleri nelerdir onlardan bahsedeceğim. İlk önce Play Store'den InShot programını indiriyoruz. Şu an benim telefonumda zaten bulunduğu için direkt aç seçeneği çıkıyor ve açıyorum. Karşımıza üç seçenek çıkıyor. Video düzenleme, fotoğraf düzenleme ve kolaj fotoğrafları birleştirme. Biz şu an zaten telefonumuzda var olan bir fotoğrafın üzerinde oynayacağımız için fotoğraf seçeneğine tıklıyoruz. Şu an benim telefonumun içerisinde bulunan fotoğraflar bunlar. Videonun sonunda bu fotoğraflara nereden ulaşabileceğinizi açıklayacağım. Şimdi bir fotoğraf seçelim ve düzenlemeye başlayalım. Şu anda üzerinde oynama yapmak istediğim fotoğrafı seçtim. Fotoğrafın orijinal boyutu bu şekildedir. Sol alt köşede tuval yazan kısma tıklayarak Instagram'da paylaşacaksanız, hikayede paylaşacaksanız, Facebook'ta paylaşacaksanız F yazan kısım kapak gösterisi için kullanabilirsiniz. Twitter'da paylaşacaksanız bu şekilde. Farklı farklı boyutları var. Çünkü Instagram'da direkt bu şekilde paylaştığınızda, şu an fotoğrafın orijinal boyutuyla paylaştığınızda Instagram otomatikman fotoğrafınızı kırpacaktır. Çünkü Instagram'da postları kare kabul ediyor. O yüzden direkt Instagram'da paylaşmak için bu seçeneğe tıklayarak devam edebilirsiniz. Şimdi fotoğrafımızın üzerine yazı yazarak başlayalım. Aşağıda seçenekleri görüyorsunuz şu anda. Metin kısmına tıklayarak yazı yazmaya başlayabiliyorum. Şu an fotoğrafa da uygun bir başlık seçtim. Yemek duası yazdım ve yazının üzerine tıklayarak yerini değiştirebiliyorum. Sağ alt köşedeki oktan yazının büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabiliyorum. Evet. Yazıyı yazdığım kısmın alt tarafında klavye olan yerden yazıyı yazıyorum. Renkli olan kısımdan yazımın şeklini belirleyebiliyorum. Ee, yazı tipi belirleyebiliyorum. A A yazan kısımdan yazı tipi seçebiliyorum. Birçok yazı e, tipi var. Renkli kısımdan da e, bu şekilde alt taraftaki seçeneklerden yazı stilimi değiştirebiliyorum. Evet. Kenarlık seçebiliyorum. Yazımın kenarlarını ayrı, iç kısmını ayrı, gölgelerini ayrı düzenleyebiliyorum. Gölgeler kısmına tıklayarak yazımın gölgesini sağa doğru uzatabiliyorum, sola doğru uzatabiliyorum. Aşağı yukarı uzatabiliyorum yine gölgeyi.
Etiket ekleyebiliyoruz. Yazımızın alt kısmının şeklini belirleyebiliyoruz. Gölgesini belirleyebiliyoruz. Yazımızın opaklığını belirleyebiliyoruz. Koyu ya da açık renkte düzenleyebiliyoruz. Onaylamak için de mutlaka yazınızı yazdıktan sonra sağ alt köşedeki tike tıklamayı unutmayalım. Şimdi fotoğrafımızın üzerine farklı bir fotoğrafı nasıl ekleyebiliriz ona bakalım. Sağ alt tarafta çıkartma yazan kısma tıklıyorum. Programın kendi çıkartmaları mevcut. Eğer galerinizden bir fotoğraf ekleyecekseniz şuradaki fotoğraf kısmına tıklayabiliyorsunuz. Şu anda ben zaten elimde hazır bulunan yemek duasını tıklayarak direkt yemek duasını eklemek istedim. Yine bu fotoğrafı da sağ alt köşedeki oktan büyütüp küçültebiliyoruz. İstediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Sol alt köşedeki iki oktan fotoğrafımızı simetrik olarak çevirebiliyoruz. Sağ üst köşesindeki çizgiden yine rengini, yapısını belirleyebiliyoruz. Ve tike tıklayarak kaydediyoruz. Fotoğrafınızı kesmek istiyorsanız hazırladığınız fotoğrafı kesip kısmına tıklayarak yine fotoğrafınızı kesebiliyorsunuz. Filtre ekleyebiliyorsunuz. Fotoğrafınızın rengini değiştirebiliyorsunuz. Efektlere tıklayarak farklı efektler ekleyebiliyorsunuz. Simetrik, aynalı, puslu, buğulu. Burada altı yeşil olarak gördüğünüz şeyler de ücretli olanlar. Bunlara tıkladığınızda bunları satın almanız gerekmektedir ama satın almadan kullanabileceğiniz özellikler de yine çok fazla. Evet. Ayarlama kısmına tıklayarak yine birçok ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Fotoğrafınızın rengini değiştirebiliyorsunuz. Yine bunları yaptıktan sonra mutlaka tike tıklayıp kaydetmeyi unutmayalım. Metin de ekledik. Çerçeve ekleyebiliyoruz yine. Kare, yuvarlak, dikdörtgen yapabiliyoruz. Bunun boyutunu kendimiz belirleyebiliyoruz. Sonra yine tike tıklayarak kaydetmeyi unutmayalım. Fotoğrafımızı döndürebiliyoruz sağ alt en alt köşeden. Açısını belirleyebiliyoruz. Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Uygulamanın çok fazla alternatifleri var. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Fotoğrafımızı hazırladıktan sonra sağ en üst köşedeki kaydet butonuna tıklayarak fotoğrafınızı kaydetmeyi unutmayın. Kaydet dediğinizde e, uygulama internetle ve internetsiz kullanılan bir uygulama. İnternetiniz olmadan da fotoğrafların ve videoların düzenlemesini yapabiliyorsunuz.
Şu an internet açık olduğu için reklam da çıkıyor. Kaydettiğiniz fotoğraf direkt galerinize gitmekte. Şu anda buradan e, direkt Instagram'da, WhatsApp'ta, Facebook'ta paylaşabiliyorsunuz. Diğer kısmına basarak e, Telegram'da, Snapchat'te istediğiniz her yerde fotoğrafınızı direkt paylaşabiliyorsunuz. Telefonunuzda yüklü olan programlarda tabii ki. Çok güzel bir uygulama. Kullanabileceğiniz, herkesin kullanabileceği alternatifleri olan bir uygulama.
Şu an galerimde bulunan e, kenarlıkları olan fotoğraflar bunlar. Birçok yerde kullanabileceğiniz fotoğraflar. Masallarda, hikayelerde, davetiyelerde kullanabileceğiniz birçok fotoğraf mevcut şu anda galerimde. Bunları sizlerle paylaşacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına mail adreslerinizi yazdığınızda videoyu paylaştığım ilk bir hafta içerisinde gelen mail adreslerine fotoğrafları tek bir klasör olarak göndereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.